Konya'nın Karatay ilçesinde pazar günleri kurulan bit pazarında giyimden oyuncağa, elektronik cihazlardan hırdavat malzemelerine kadar aklınıza gelebilecek her şey bulunuyor.
Hep geliyorlar Kontv.
Pazarın her yaştan müdavimi var. Sabahtan akşama ziyaretçi yoğunluğu hiç azalmıyor.
Kıyafetten hırdavata Konya Bit Pazarı'nda. Öyle ki hafta sonları kurulan bu pazar vatandaşlar tarafından da oldukça ilgi görüyor. Burada aranılan ürün rahatlıkla uygun fiyata bulunabiliyor.
Ya bit pazarı vazgeçilmez.
Burada ne ararsan aradığın her şeyi bulursun. Hesaplı bulursun. Yani çoğu insan da buradan ekmek yiyor. Yani geçim kapısı. Konya'nın vazgeçilmezlerinden bir yer yani.
Her türden insana ekmek sağlıyor ve her tür müşteri şeklindeki adamlara da burada onlara bir mal imkanı temin ediyor.
Aradığını buluyorsun. Burada ondan bit pazarı diyorlar.
Aradığın eski, yeni, sıfır, kullanılmış hepsi var. Elbisesinden tut en nazik gözlüğüne kadar, kol saatine kadar, tıraş makinesine kadar. Yani ne ararsan halı, kilim, soba her şey burada.
Şunu almıştım, daha takıyorum yani. 2 sene oldu.
Evin içinde yaramayan hepsini buraya dökerler, bir ne yarıyor?
Birçok ürünün ikinci elinin alınıp satıldığı bit pazarı ucuz olmasıyla da öne çıkıyor.
Bugün mağazada 100 liraya sattıkları bugün kotlar motlar burada 25 lira, 30 lira, 50 liraya kadar kot var.
Burada mallar ucuz oluyor, ikinci el oluyor, üçüncü el oluyor. Burada algı yok, vergi yok. Taliallah satıyor adam.
Ucuz tabii canım. Çarşıda 100 liraysa burada 25 lira.
Bit pazarından uzun yıllardır esnaflık yapanlar da halinden memnun. Esnaflar vatandaşların yalnızca bir şey satın almak için değil, hobi amaçlı gezip görmek için geldiklerini de anlattı.
Esas ben mali müşavirim. Fakat hobi olarak pazar günleri buraya geliyorum.
Ben pazar günleri genellikle buralara takılıyorum. Buraya takıldığım için burada aradığımı buluyorum.
Hemen hemen her hafta gelirim yani, burada vakit geçiriyoruz biz. Yani pek de öyle bir şey için değil yani. İlla bir şey alalım diye değil. Gezmeye de geliyoruz biz.